Selam arkadaşlar. Five Nights at Freddy's 1 oynuyorum ama çok kötü bir durumdayım. Bu yüzden açtım. Gitti Bonnie. Abi birinci gece Chica ve Bonnie hareketlendi. Bonnie burada mısın? Neredesin? Ne olur söyle. Ya. Bir dakika. Bonnie burada, Chica gitmiş mi? Mutfakta mı? Neredesiniz abi? Freddy bu arada demin bana bakış attı. Yok ya. Bu ne oğlum ya? Ha? Abi ilk gecede Foxy'ydi hani. Ne oldu? Niye o sesler çıkıyor? Foxy sesleri geliyor arkadan ama umursamayın arkadaşlar. Çünkü Foxy hareket etmiyor. Gitmiş, en azından açabiliriz. Ama jumpscare yemeyi bekliyor. Abi bence bitirdim. Bence bitirdim. Saatim 9 ama bitirdim ya. Bitirdim. Hadi Bonnie git. Hadi git. Nerede Bonnie? Aa. Çok yakın, çok yakın. Burada mıydı Chicken? Yok, bir dakika. Dibimde duruyor da biraz daha yaklaşmasını bekliyor oyun. Deme ya. Yapma, şarjım bitti. Hiç kullanmadım ki aslında. Videoya başlamadan önce hiç kullanmadım. Bence yenerim. Sıkıntı yok. Veya jumpscare yiyeceğiz. Hazır olalım. Hadi. Sesler geliyor da ne oluyor? Ya Freddy, senin yapacağın işe.
Freddy dibimdeydi. Mük. Mini game. Mini game şimdi. Mini game. Mini game? Mini game yoksa. Mini game? Mini game. Mini game yok mu bunda? FNAF 1'de. Aa, yokmuş. Neyse o zaman. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Haftaya FNAF 1 videosu gelir. Ben alışma amaçlı oynuyordum da. Oha, Bonnie ne ara gittin. Neyse. Bay bay.